Bir varmış da bir.
Yayınladığı Vatan bölümünde
Merhaba, ismim Nurcan UYSAL. Bugün sizlere masalımı Eskişehir Kurtuluş Müzesi'nden anlatacağım. Şu anda bulunduğum oda çocuk bölümü.
Kasvetli asla
Masalımın ismi Benzemez Kimse Sana. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, horozlar berberken. Ben nenemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken.
Savunma mevzilerini
Yol gittim, karıncaya bindim. Deveyi kucağıma aldım, bir fil dikildi karşıma. Çekil derim çekilmez, savul derim savruşmaz. Atınca kafamın tası, tuttum fili, fırlattım gökyüzüne.
Vatanın her karış toprağı
Tamam tamam, deve de yalan, fil de yalan. Ama şimdi anlatacağım masal da mı yalan?
Türk ordusu 23 Mart
Bir varmış, bir yokmuş. Çok da uzak olmayan diyarların birinde, yüksek yüksek dağların ardında, üç tarafı denizlerle çevrili, dört mevsimin doyasıya yaşandığı, yazın yaz, kışın kış olduğu, insanların mutlu, huzurlu yaşadığı cennet gibi bir ülke varmış. Oyun oynamayı çok seven Ayşe ve İsmet adında iki kardeş de bu ülkede yaşarmış.
İtiraf
Ayşe ve İsmet hem oyun oynamayı çok severlermiş, hem de her şeyi çok merak ederlermiş.
benimsemez.
En çok merak ettikleri ise ülkelerini mutlu, huzurlu, yaşanabilir hale getiren buğday sarısı saçları, deniz mavisi gözleri olan kahramanlarıymış. Bizim iki afacan kahramanlarını görebilmek için her gün oyun oynadıktan sonra evinin önünden geçerlermiş.
Kahve randevusu veren Yunan komutanı
Günlerden bir gün yine bizim iki afacan oyun oynamışlar. Gülüşerek, koşarak geçerken sokaktan
Aklını ise Yunan
iki kanatlı, koca tokmaklı bahçe kapısı açılıvermiş.
Doğrudan Mustafa Kemal
Karşılarında hep görmek istedikleri kahramanlarını görünce bizimkiler pek bir şaşırmış. Kala kalmışlar orada. Ortalığı derin bir sessizlik kaplamış.
Düzensiz olarak geri çekilmeye
Sarı saçlı kahraman gülümseyerek şöyle bir eğilmiş çocuklara ve sormuş. Ne yapıyorsunuz çocuklar burada demiş. Ayşe heyecanlanmış, sesi titreyerek hiç, oyun oynuyorduk demiş. İsmet atlamış hemen lafa. Yok öyle değil. Biz kahramanımızı çok merak ediyoruz. O yüzden her gün evin önünden geçeriz, görebiliriz diye umut ederiz demiş. Sarı saçlı kahraman tekrar tebessüm ederek bulabildiniz mi bari kahramanınızı diye sormuş. İsmet hemen cevaplamış. Tabii bulduk, sizsiniz o demiş. Kahraman tekrar sormuş.
Nasıl tanıdınız beni? Daha adımı söylemedim sizlere, demiş. Ayşe kahramana uzun uzun bakarak çocuklara değer veren, büyük küçük herkesi can kulağıyla dinleyen, cesur, yardımsever, milletini kendinden önce düşünensin sen. Nasıl tanımam ki seni? Benzemez kimse sana, demiş. Sarı saçlı kahraman ne diyeceğini bilememiş. Çocukların kalplerine, hayallerine böyle güzel yer etmek onu çok duygulandırmış. Ve mavi gözlerinde düşmek üzere olan gözyaşlarını gizleyerek zaten içinde hep yaşattığı çocuk heyecanını sormuş Ayşe ile İsmet'e. Peki o zaman ben de sizinle oynayabilir miyim şimdi? Demiş. Bizim iki afacan çok heyecanlanmış. Sevinçle sallamışlar kafalarını. Fakat sizden bir şey daha istiyorum demiş kahraman. Ve devam etmiş. Oyun oynamayı sakın bırakmayın. Oyun oynamak sizin hayallerinize açılan kapı. Hayal kurmaktan vazgeçmeyin. Eğer biz bağımsız bir devlet olma hayali kurmasaydık ve onun için çalışmasaydık, şimdi böyle mutlu, huzurlu, yaşanabilir bir ülkemiz olmazdı. Kadın, erkek, genç, yaşlı hepimiz aynı hayali kurduk ve onun için çalıştık, çabaladık. Sonunda da bağımsız, huzurlu, mutlu bir ülkemiz oldu, demiş ve başlamışlar oyun oynamaya. O günden sonra da bizim iki afacan ve sarı saçlı kahramanları vakit bulduklarında oyun oynamışlar. Gökten 3 elma düşmüş. Biri Ayşe ile İsmet'in başına, diğeri siz dinleyenlerin başına ve diğeri ise hayal kurmaktan vazgeçmeyenlerin başına.
Öğretmenler ses olacak Anadolu masalları. Çocuklarla buluşacak Anadolu masalları.